Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz, o zaman başlayalım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bu sefer kulaklıktayım. Kulaklık aldık. Şimdi arkadaşlar başlayalım. Bu sefer Survivor oynuyoruz. Yeni bir seriye hoş geldiniz arkadaşlar. Survivor. Survivor oynuyoruz. Şimdi ben ne yapacaktım bak. Hocam şu kulaklık. Hocam ne oluyor? Hayır çek lütfen çek. Bak lütfen. Ne oluyor oğlum? Ha ben şeker kamışı arıyordum en son arkadaşlar. Sunucu bağlantısı kesildi. Arkadaşlar sunucu bağlantısı kesildi ya. Sunucuya girmesini bekleyeceğiz. Tamam. Sunucuya giriyoruz. Arkadaşlar kulaklıklı halim nasıl? Çirkin mi? Yoksa güzel mi? Ama bence kötü durdu. Ama olsun. Haydi. Normalde böyleyim. Herkes şimdi arkadaşlar bu halime alışmıştır. Bu halime alışmıştır herkes. Ama ben böyleyim. Şimdi artık böyleyim. Yani artık arkadaşlar böyleyim ben. Neyse gireyim. Tamam. Survivor. Koş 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 koş. Şişpa. Ha, tamam. Oyuncuları neden gizleyeyim? Tamam şimdi çekiyor. Şeker kamışı bulmam lazım benim. Nerelerde şeker kamışı olabilir? Tamam tamam aynen. Hem bir şeker kamışı bulmaya gideyim. Bota bineyim. Şşş. Neden binemiyorum? Aa galiba başkasının niye bilemiyorum. Kendime bir tekne yapayım hemen. Biraz... Ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Dünyadan atılmışım. Neyse bari. Survivor oynamayayım. Arkadaşlar Kit PvP oynuyorum. Kit PvP.
Kit PvP oynuyorum. Bu sefer de arkadaşlar Kit PvP yani güzel bir şey. Ama tam Kit PvP diyorum lan, tam PvP işte. Arkadaşlar şimdi bu sefer bunu bilmiyorum o kadar arkadaşlar. Sizle birlikte keşfedeceğim. Şimdi ne diyor, unutma. Bir anlık dalgınlık sonun olabilir diyor. Tamam. Hoş geldin Allah'ıyla. Burada hız, zeka ve dikkat hayatta kalmanı sağlar. İlk adımın için ham madde bölgesinde kasıl. Slash ham madde, tuzaklardan kaç, rakiplerini alt et ve gücünü kanıtla. Komutları biliyor musun? Slash bilgi komutuyla yardım alabilirsin. Şu dikkatimi çekti arkadaşlar benim. İlk adımın için ham madde bölgesinde kasıl. Slash ham madde yazayım. Slash ham madde. Slash ham madde yazdım. Aa. Oyuncu madde, oyuncu madde, oyuncu ham madde alanında sunucudaki herkes erişebilir. Oyuncu ham madde alanında sunucudaki, dur buradaki ne diyor? VIP ham madde, VIP ham madde alanında sunucudaki he tamam. Mı oğlum sponsor. Benim için bu oyuncu madde. Tamam, bekliyorum. Aha! Geldim ama kazmam yok. <laughs> Hocam kazmam yok benim. Yazacağım ki nasıl kazma alıyoruz. Nasıl kazma yapıyoruz yazacağım. Nasıl kazma yapıyoruz. Rus. Gitme. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bunu belki arkadaşlar şey yapabilirsiniz. İkinci bölümde çok güzel oynanır. Güzel şey yapılır. İkinci bölümünde beğenirsiniz. Şu an tam kavrayamadığım için kavramaya çalışıyorum. Yazacağım nasıl kazma yapıyoruz. Kazma verir misiniz? Hadi. Birisi bir şey yazsın nasıl kazma yapacağımızdan.
Abim ya. Nasıl kazma yapacağımızdan birisi bilgi versin. Hocam. Şşş. Nasıl kazma yapıyoruz? Şşş. Nasıl kazma yapıyoruz oğlum? Nasıl? Yazacağım. Nasıl kazma yapıyoruz? Söyler misiniz lütfen? Lütfen. Hadi. Söyleyin ya. Ya kazma verir misin? Slash yazdı bana. Slash kit yazacağım galiba. Slash kit. Aa! Not. Envanterinde boş slot bulunmazsa kit içeriye yere düşer. Onu ben de biliyorum. Sohbette beni etiketlediğini gördüm. Slash kit, slash kit, kit, slash kit yazdım. Burada diyor ki not envanterinde boş slot bulunmazsa kit içeriği yere düşer. Sol tıkla ve kit al. Sağ tıkla ve içeriğini görüntüle. Bunda ne diyor? O kiti. Not. Yani, tamam. Ay ya buna tıkladım. Bu ne? Bu kiti kullanmak için yeterli rütbeniz yok. Hey! Rütbe rütbe. Acaba ilkini alabilir miyim? Arkadaşlar ilkini alabilir miyim? Bir deneyeceğim. Slash kit. Slash kit. Oo! Oyuncu kiti alındı diyor. Arkadaşlar. Adamlar ben diyordum ki tamam arkadaşlar bu bölümden belli oldu. Arkadaşlar ben diyordum ki adamlar nasıl şey diyordum ben, adamlar nasıl böyle gelişebiliyor diyordum. Nasıl böyle netherite set var diyordum adamlarda. Ve ooo can iksirleri de geldi değil mi? Sıçrayan iyileşme iksiri işte anında sağlık. Abi ben mükemmel şey oldum bu arada.
Of of. Şunları da al. Burada kasıl. Abicim burada kasıl ya. Kasıl ya burada. Hayatını yaşa. Abi Box PvP gibi abicim. Şimdi buradaki Box PvP gibi. Ama bak burada daha fazla şey var yani. Şeydekinden daha fazla. Box PvP'de. Sadece Box PvP'de normal PvP ve şey var arkadaşlar. Böyle kırma ama bunda da aynısı var ama bu daha değişik yani. 21 saniye olmuş. Nerede bir çubuk? O elmas. Ya. Abim şimdi yenilenecek var ya. Burada takılı kalacağım, sonra öleceğim. Hadi. Tamam şimdi. Yukarı çık. Uy. Aa, altınlar falan oldu. Şuraya gideceğim. Noktadan dönüştürebilirsin diyor. Eşyalarının parayla düştür bunu. Hadi. Oldu mu? Dur bir. Satılabilecek bir eşya bulunamadı diyor abi. Ama burada diyor ki madenleri bu noktadan paraya dönüştürebilirsin diyor. Aa! Madenlerin ödemesi yapıldı. 7.60 para hesabımıza eklendi. Nereden bakıyoruz? Normalde şurada oluyor arkadaşlar. Normalde tam orada oluyordu. Ama o Survivor'daydı. Acaba Survivor'a mı eklendi? Belki Survivor'a eklenmiş olabilir arkadaşlar. Olabilir. Belki olabilir. Survivor'a eklenciyse vallahi bayağı bir iyi olur. Hızlıca kasılalım. Birazdan da PvP yerine gideriz. Orada PvP atarız arkadaşlar. Birazcık bu madenlerin ödemesi yapıldı. 99. Hocam kaç tane ya?
Dur abi. Benden neden hiç para gitmiyor? Bu hep böyle maden yani. Benden neden hiç maden gitmiyor? Ne diyor burada? Ham madde durumu. He, tamam. En aşağısı neresiymiş? Oo, adam başı bayağı bir aşağı indi. Oo beyler, ortam nasıl? Beyler ortam nasıl? Güzel mi? Güzeldir. Uy 89. Abim ilerlemenin 181 mi? 181 mi? Uy arkadaşlar. Bundaki para değerini sayıyor galiba. Çünkü ben de galiba baktığımda Survivor'a girdiğimde baktığımda, bu arada bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Her kırdığımda oluyor galiba. Şimdi arkadaşlar PvP yapacağız. Biraz da PvP yapalım yani, hep kasılmayalım. Nasıl diye sorarsanız göstereceğim şimdi arkadaşlar, geliyor. Hocam. Hadi artık ya. Çıkış yok. Be. Arkadaşlar ben 2 dakikaya çıkıp geliyorum. Arkadaşlar daha çıkamadım. 309 oluyor. Neyse arkadaşlar hemen çıkınca girer. Yapacağım, tamam hadi. Arkadaşlar çıktım. Çıktım. Ve burada PvP'ye başlıyoruz. Elimize kılıcımızı alalım. Şimdi altın elmamızı yiyelim. Hoppa! Atlıyoruz ve ça! Arkadaşlar PvP hazır olun. Çok güzel geçecek. Belki maceralı geçecek. Oğlum. Oğlum aşağı düşmen lazım. Vuramazsın oğlum, bilmiyor musun? Ben tabii ki de oradan inmeyeceğim. Bana koşabilir. Hayır ya, çok kişi var ya. Şuradan insan bu Ghast'ın olduğu yerden insan. Altta birisi yoktu. Gelin lan aşağı. Korkak olmayın. Gelin aşağı. Şşş.
İğrenç oynuyorum. Hayır. Hayır, öleceğim. Sürekli ben hasar verdim. Hayır. Benim PvP'm kötü. Hayır. Hayır, eşyalarım gitti. Eşyalarım gitti. Eşyalarım gitti. Eşyalarım gitti. Hayır. Hayır, eşyalarım gitti. Ulan oğlum ben. Eşyalarım gitti. Hayır. Eşyalarım gitti arkadaşlar. Eşyalarım gitti. Ah, para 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 bak. Tam şurada gördüm. Şuradaki var ya. Alt Alloyla rütbe K/D. Onun altında direkt para var. 493, bak şu an basıyorum. Hız yerinin orası. Bak. 493 yazıyor. Oo, herkesten para iyi var ya. Belki paralarla iyi bir şeyler yapabiliriz. Hocam bak bu ses gitsin bak. Abicim gelin lan. Bekleyin lan beni. Oğlum bekle lan beni. Oha oha. Abi bizim canımız orada yazıyormuş. Bu savaş bitmez he. Duyuyorsun, oturumu kapatma. Oo. Hayır. Oo. Ona vuruyorum diye öldürdü beni. Arkadaşlar bence çok güzel bir seri. Ne diyor, ne diyor, ne diyor, ne diyor? Ne diyor? Bir dakika, bir dakika. Artık savaşta değilsin çünkü öyle 0.2 puan kaybedip toplam puanı 9.4 puan. Mustafa 661 Allah'la adlı oyuncu katletti. Abim ya.
2 puan yani 493 yine aynı. Arkadaşlar bence bitsin mi? Bundan sonra yine çekeceğim bak. Mustafa. Mustafa'ya bak, Mustafa bak. Evet arkadaşlar, bundan sonra çekeceğim, çok maceralı geçti. Arkadaşlar o zaman görüşürüz. Bay bay, abone olmayı like atmayı unutmayın bu seriyi. İnşallah seversiniz. Bak TV çekmeye başladım. Yine arkadaşlar güncellemeler geliyor. O yüzden de sunucuya güncelleme gelmiş. 1.21.90 arasıyla 1.21.11 arası. 111 işte ya. Arkadaşlar işte o yüzden bak bir daha giremem artık, bunu çekerim. O zaman görüşürüz. Bay bay.